Sen açıkla bence artık.
Ben e, valla çok düşündüm. Yol boyu düşündüm. Hani dedim açıklayayım mı, açıklamayayım mı arkadaşlarıma fikir danıştım ama yani en son dedim ki yani Çağatay artık bu iyiliği ben yapayım ve açıklayayım. Çünkü bu iş fazla uzadı. Ee, yani üzülebilirsin ama söylemem gerekiyor. İçime dert oldu. Ee, Feriha aslında bir kapıcı kızı. Çağatay. Yani
Bunu bir, yıktı seni değil mi?
Ne diyorsun ya?
ya
Bu durum yıktı ya.
Harbi.
çok istedim biliyor musun? Her defasında sö- söyleyeceğim, söyleyeceğim dedim ama artık söyledim. Sen de yolunu çiz yani. Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Ne zaman öğrenecek Feriha?
Gerçek?
Ne zaman?
Bilmiyorum.
Adam, adam yalnız finalde öğrenecekti.
Güzel de bilmiyorum.
Biz şimdiden
Hepimiz bekledik
Daha
kötü oldu değil mi?
şöyle.
25. bölümün senaryosu yazılmadı.
Yani
Yani ya da yazıldı, ben de yok. Bilmiyorum, okumadım. O yüzden Eylül başında yayına gireceğiz.
İzleyip göreceğiz. Peki bakalım.